Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ye'nillezîne tehşâ kulûbuhum li zikrillahi ve mâ nezele minel hak ve mâ nezele minel hakki ve lâ yekûnû kellezîne ûtul kitâbe min qablu fetâle aleyhimul emed fetâle aleyhimul emedu fekaset kulûbuhum ila âhiri ayet. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize sonsuz hamd, onun sevgilisi Habibi Kibriyası Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır ki, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan ve on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif ayını yaşamayı idrak edebilmeyi bizlere lütfetti. Rabbimize hamdolsun. Ramazan-ı Şerif ayının şu son günlerinde bizlere düşen vazife, efendim, Ramazan ayı bittikten sonra da ibadette, kullukta, taatta, hayır hasanatta daim olmak ve Ramazan'da kazanmış olduğumuz o güzel özellikleri, o güzel hasletleri devam ettirebilmek. Evet, Ramazan ayı Kur'an ayıydı. Ramazan ayında Kur'an'la hemhal olduk. Allah'ın kelamını okuduk. Allah'ın kelamını anlamaya çalıştık. Allah'ın kelamını hayatımıza uygulamaya gayret gösterdik. Evet, Ramazan ayı bittikten sonra elveda cami, elveda cemaat, elveda Kur'an, elveda hayır hasenat mı diyeceğiz? Yoksa Ramazan ayında kazandığımız o güzel özellikleri devam mı ettireceğiz?
Evet değerli kardeşlerim, Ramazan ayı bittikten sonra da elbette ki camiye, cemaata, hayır hasenata, kulluğa, ibadete ve Allah'ın kelamını anlamaya, yaşamaya, yaşatmaya gayret göstermek zorundayız. Aksi takdirde değerli kardeşlerim, Ramazan ayı bizlere fazla bir şey katmış, fazla bir şey vermiş olmaz. Ramazan ayı oruç ayıydı ve Ramazan ayı bittikten sonra da efendim bizler ne yapacağız? Zaman zaman efendim oruç tutacağız. Ki tok olan aç olanın halinden anlamaz. İşte oruç ibadetiyle birlikte tok olan aç kalan insanlar ne yapıyor? Aç olanların, açıkta olanların halinden anlamaya çalışıyor. Paylaşıyor, veriyor. Efendim onların da bir lokma ekmeğe, bir yudum suya kavuşması için infakta bulunuyor. Değerli kardeşlerim, infak sadece Ramazan ayına has bir özellik olmamalı. Ne olmalı? Ramazan'dan sonra da efendim elimizdeki imkanlardan fakir fukaraya, gariban insanlara, ihtiyaç sahibi yoksullara vermeye devam etmek zorundayız. Ramazan ayından sonra da zekatlarımızı, sadakalarımızı insanlığın, Müslümanlığın faydasına efendim vermek için elimizden gelen gayreti göstermek durumundayız. Bunu yaptığımız takdirde Ramazan ayı yardımlaşma, dayanışma, kardeşlik ayı olduğu için <clears throat> bu özellik, bu güzellik de bizlere Yüce Rabbimiz tarafından Ramazan ayında bir aylık zaman zarfında kazandırıldığından dolayı Ramazan ayından sonra da ne yapacağız? Bizler bu güzelliği devam ettireceğiz. Değerli kardeşlerim, değerli dinleyenler, Allah-u Teala Ramazan ayını bir ay niye yapmıştır? Belli kötülüklerden uzaklaşmak belli bir zaman ister. Yine belli güzellikleri, belli özellikleri, iyilikleri kazanmak da belli bir zaman ister. Yani Yüce Rabbimiz orucu, Ramazan günlerini her ay iki gün, üç gün kılabilirdi. Ama iki günlük, üç günlük bir zaman zarfında efendim bu güzellikler insanın bünyesinde yer ediyor mu? Etmiyor.
Bir ay zaman zarfında efendim oruç tutan bir insan ne oluyor? Fakirin, garibanın, açın, açıkta olanın halini çok iyi anlıyor. Ramazan ayında bir ay zaman zarfında Kur'an'la hemhal olan, Kur'an'ı okuyan, Kur'an'ı anlayan insan, efendim anlamaya çalışan insan, Ramazan bittikten sonra diğer on bir ayda yine Kur'an'la hemhal olmaya can atmak durumunda kalıyor. Ve yine Ramazan ayında camiye, cemaate gelen, namazını kılan bir insan, efendim Ramazan bittikten sonra e, camiye, cemaate gelmeye ve namaz kılmaya devam etmek iştiyakı, özlemi içerisinde oluyor. Ve yine önceden efendim bir takım kötü alışkanlıkları varsa, içkidir, kumardır, efendim değişik böyle zararlı alışkanlıkları varsa, oruç tuttuğundan dolayı, Ramazan ayında olduğundan dolayı o kötü özelliklerden, kötü alışkanlıklardan, zararlı alışkanlıklardan uzak duran insan onlardan artık efendim uzaklaşıyor, onları unutuyor ve böylece Ramazan bittikten sonra da o kötü özelliklere, kötü alışkanlıklara dönmüyor. İşte değerli kardeşlerim, ömrümüzü, hayatımızı Ramazan-ı Şerif ayında kazanmış olduğumuz o güzel özellikleri yaşayabilmeyi, devam ettirebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Hadid suresi on altıncı ayet-i kerimesinde sohbetimizin başında okumuş olduğumuz ayette Yüce Rabbimiz "Elem ye'nillezîne tehşâ kulûbuhum li zikrillâhi ve mâ nezele minel hak" diye devam eden ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İnananların gönüllerinin Allah'ı anması ve ondan gelen gerçeğe içten bağlanması zamanı daha gelmedi mi? Evet değerli kardeşlerim, bakın Yüce Rabbimiz bizlere ne güzel hitap ediyor değil mi? İnananların gönüllerinin Allah'ı anması ve ondan gelen gerçeğe, yani Kur'an'a içten bağlanması zamanı daha gelmedi mi? Evet. İşimize geldiği zaman yapıp, işimize gelmediği zaman bıraktığımız ve başkalarına emredip kendimizin yapmadığı olaylar, hadiseler, ibadetler, kulluklar.
Evet değerli kardeşlerim, Müslüman kimdir? Müslüman Allah'ın indirmiş olduğu gerçeğe kendi aleyhine dahi hüküm vermiş olsa bile cani gönülden inanan, şeriatın kestiği parmak kanamaz diyen ve Allah'tan gönderilen gerçeğin canbaş üstüne değebilen bir Müslüman olması gerekiyor. Evet, Müslümanların da gönüllerinin Allah'a inanması ve ondan gelen gerçeğe, Kur'an'a içten, cani gönülden bağlanması zamanı gelip de geçiyor değerli kardeşlerim. Müminler daha önce kitap verilip de üzerlerinden uzun zaman geçmesi yüzünden kalpleri katılaşan kimseler gibi olmasınlar buyuruyor Yüce Rabbimiz. Yüce Rabbim bizlerin kalplerini katılaştırmasın. Kalpleri kas katı olup da geçmişteki ümmetler gibi helaka düçar olan o ümmetlerden bizleri eylemesin değerli kardeşlerim. Yüce Rabbimiz kalbimiz, gönlümüz, dimağımız, her şeyimizde Rabbimize ve inanma ve ondan gelen gerçeğe cani gönülden bağlanabilen kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, merhum Mehmet Akif şiirinde ne güzel diyor. Ne irfandır veren ahlaka, ne yükseklik ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yüreklerden çekilmiş farz edilsin havf-i yezdanın, ne irfanın kalır tesiri katiyen ne vicdanın. Evet, Allah korkusu, Allah'a saygı, Allah'a hürmet, Allah'a cani gönülden inanma, bağlanma, Allah'tan gelen gerçeğe, Kur'an'a bağlanma zamanı gelmediyse, bağlanılmadıysa, Allah korkusu yoksa vicdandan ve imandan bahsetme imkanı olmayacağını, fazilet hissinin insanlarda Allah korkusundan olacağı gerçeğini Mehmet Akif merhum çok güzel dile getiriyor. Ve yine buyuruyor ki, diyor ki merhum Mehmet Akif, o millet ki vicdanında hakim havf-i yezdandır, bütün dünyaya sahiptir, bütün akvama sultandır. Evet değerli kardeşlerim, Allah'a cani gönülden inanan ve Allah'ın göndermiş olduğu gerçeğe, yani Kur'an'a gönülden bağlanan Müslümanlar, bizim ecdadımız ne yapmış? altı yüz küsür sene dünyaya hükmetmiş, hakim olmuş.
Bizler de yeniden Allah'a ve Allah'ın göndermiş olduğu o gerçeğe, kitabımız Kur'an-ı Kerim'e cani gönülden bağlanırsak, onun yap dediklerini yapar, yapma dediklerinden kaçınırsak, yeniden dünyaya hükmetme bahtiyarlığına erişmemiz için başka bir hiçbir sebep yok değerli kardeşlerim. Velev ki, velev ki Allah'a inanalım, Allah'ın göndermiş olduğu gerçeğe cani gönülden bağlanalım, şeriatın kestiği parmak kanamaz diyelim, Allah'tan gelen gerçek başım gözüm üzerine diyebilelim ve onu hayatımıza tatbik edelim ki o millet ki vicdanında hakim havfi yezdandır, bütün dünyaya sahiptir, bütün akvama sultandır. Mısrasında merhum Mehmet Akif'in ifade etmiş olduğu o dünyalara hükmetme, dünyaya hükmedebilme özelliğini, gücünü, kuvvetini yeniden kazanalım. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam soruyor. Süilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimize soruluyor. Eyyül a'mal ehabbu ilallah. Hangi amel Allah katında daha değerlidir diye sorulduğunda sevgili Peygamberimiz kal edvemuha ve inkal. Az da olsa devamlı yapılan ibadetin Allah katında makbul olan bir ibadet olduğunu bizlere bildiriyor. Demek ki bizler Müslümanlar olarak kullukta, ibadette, taatta ve hayır hasenatta ne olmak durumundayız? Az da olsa daim olmak durumunda ve devamlı olarak ibadet eden, devamlı olarak Allah'a itaat eden, devamlı olarak hayır hasenatta bulunan ve kullukta daim olanlardan olmak zorundayız. Evet değerli kardeşlerim, bir ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz Hicr suresindeki ayet-i kerimesinde وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ buyuruyor. Ölüm sana erişinceye kadar Allah'a ibadet et, kulluk et buyuruyor. Evet değerli kardeşlerim, imanda, ibadette, hayır ve hizmette devamlı olmak iyi Müslümanın değişmez karakteridir. Dünyevi işlerde bile başarı belirli bir disiplin içerisinde çalışmakla olur. Su damlaya damlaya ne yapar? Mermeri bile eritir. Bir damla damlamakla mermer taş erimeyeceğine göre damlaya damlaya sürekli damlata damlata efendim o taşları, o mermerleri bile eritebiliyorsa biz Müslümanlar da sürekli olarak ibadetle, sürekli olarak kullukla, sürekli olarak hayır hasenatla ve sürekli olarak Ramazan'da kazanmış olduğumuz özellikleri diğer zamanlarda devam ettirmekle efendim suyun mermeri deldiği gibi katılaşan kalplerimizi yumuşatır ve yeniden kardeşler olarak dünyaya hakim olabilme, dünyaya hükmedebilme özelliğini, güzelliğini, zamanını Yüce Rabbim inşallah bizlere de bahşeder. Evet değerli kardeşlerim, bir yapıp bir terk edilen işler her şeyden önce o işleri yapanların kendilerine ve inançlarına olan güvensizliklerini gösterir. Yani Ramazan'da kazanmış olduğumuz o güzellikleri Ramazan bittikten sonra elveda cami, elveda cemaat, elveda Kur'an, elveda hayır hasenat, elveda oruç, elveda yardımlaşma, elveda kardeşlik, dayanışma deyip on bir ay sonra bir dahaki Ramazan'da efendim yeniden bu güzellikleri yaşamak üzere derse işte burada bir sıkıntı var demektir. Bu sıkıntı efendim <clears throat> kendimize ve inancımıza olan güvensizliğimizi gösterir ki Mevla muhafaza burada sıkıntı çeken bizler oluruz. Neden? Çünkü bir insan bile bir yerde çalıştığında bir gün işe gelse bir gün gelmese veyahut da bir insan birine söz verse, bir yapsa bir yapmasa o insanlar katında bir itimat, bir güven telkin eder mi? Etmez. Güven, itimat telkin etmeyince de efendim ona güvenilmez. İşte değerli kardeşlerim, Müslümanlar olarak bizler de ibadetlerimizi, kulluğumuzu, taatımızı, hayır hasenatımızı bir yapar, bir ay yapar, Ramazan ayında yapar ve diğer zamanlarda yapmazsak, bırakırsak Allah katında Mevla muhafaza güvenimiz sarsılır, itimadımız sarsılır ve bundan daha öte bizim insanlığımızın ve inancımızın zayıf olduğu, kulluğumuzun zayıf olduğu gerçeği ortaya çıkar ve böyle bir durumda da zarara, ziyana uğrarız.
Şunu asla unutmayalım. Sürekli mutluluk için sürekli kulluk gerekir. Yüce Rabbim Ramazan ayında kazanmış olduğumuz bu güzel hasletleri Ramazan bittikten sonra da devam ettirenlerden eylesin. Yüce Rabbim Ramazan ayının feyzini, bereketini doyasıya yaşayanlardan, sonunda gerçek manada bayram yapanlardan ve Ramazan ayındaki o güzellikleri hayatının ilerleyen günlerinde de devam ettirenlerden, ibadette, kullukta, taatta, hayır hasanatta daim olanlardan eylesin. Mutlu olmanın yolu sürekli kulluktan geçiyor. Ne mutlu sürekli olarak Rabbine kul olabilenlere, ne mutlu sürekli olarak Allah'ın kelamını okuyabilenlere, ne mutlu Allah'ın kelamını okuyup onu hayatına tatbik edebilenlere, ne mutlu Allah'ın kendisine rızık olarak verdiği şeylerden yine Allah yolunda fakir fukaraya, gariban insanlara dağıtabilenlere, verebilenlere. Yüce Rabbim mutlu olan kullardan eylesin, cennetine, cemaline erişenlerden eylesin. Yüce Rabbim bizleri hayırda, hasanatta, kullukta, ibadette daim olanlardan eylesin. Rabbim yapmış olduğumuz ibadetlerin, kulluğun, hayır hasenatın sevabını, mükafatını, ecrini bol eylesin. Güzelliklerde, mutluluklarda buluşmak dileğiyle. El Fatiha.